Netizenler, Super Junior ve TWICE'in çevrimiçi konserlerindeki yüksek izleyiciden etkilendi fakat habere geçmeden önce abone olmayı unutmayın. Bu yılki salgınla birlikte müzik endüstrisi yeni sosyal uzaklaşma yaşam tarzına uyum sağlamak için ayarlamalar yapmak zorunda kaldı. Bu yıl birçok yüz yüze etkinlik iptal edildiğinden, eğlence endüstrisi yeni bir konser biçimi ortaya atmıştı: online konser. Bu yılın başlarında, dünyanın her yerinden 750 bin kişi BTS'in konserine katıldı ve 250 milyar Güney Kore wonu, 21,3 milyon dolar, gelir elde etti. Bu, dünyaca ünlü K-pop erkek grubu için şaşırtıcı bir şey değildi. Ancak, Super Junior'ın konserinin yanı sıra TWICE'in konserinin izleyici sayısından etkilenen birçok netizen var. BTS, konseri yayınlamak için kendi platformlarını kullanırken, SM Entertainment ve JYP Entertainment, konserlerini yayınlamak için Naver platformunu kullandı. Super Junior, 120 bin hayranına çevrimiçi konserlerini izletirken, TWICE 100 bin hayranına çevrimiçi konserlerini izletti. İki grup, bu yıl çevrimiçi konserler için ikinci ve üçüncü en büyük izleyici sayısı olduğu için pek çok kişi bu sayıdan etkilendi. Netizens'in yorumu: BTS'ten bu bekleniyor ama Super Junior'dan etkilendim ve TWICE bu kadar çok çevrimiçi bilet sattı. Vay canına, Super Junior uzun zamandır buralarda ama yine de konsere bu kadar çok insanın katılmasını sağlayabiliyorlar. TWICE düşündüğümden daha fazla izleyici aldı, en iyi kız grubu olduklarını kanıtlıyor. Super Junior çok harika. Her neyse, Queens of K-pop ailesi Suju ve Twice'ı kutluyor, sizlere bye bye diyorum.